Tamam Nesrin ezberleyecek misin? Ver şunu ver.
Baktım, okudum, anladım.
Tamam.
Tüm cezayı ödemeye hazırım.
Asya'cığım, bu meblağı ödeyeceksin öyle mi? Bu güzelim işini bırakacaksın, mağazada çalışacaksın ve bu meblağı ödeyeceksin. Öyle mi? Ben yanlış anlamadım değil mi?
Evet Bahri abi. Meblağın yüksek olduğunun farkındayım. Ama reklamdan gelecek bir para var. Ya anlaşmakta olduğumuz bir reklam daha var. Onu da onun üstüne ekleyince.
Ama imzayı atmadık daha, değil mi?
Ama koşullarda anlaştık.
Biz de bir anlaşma yaptık biliyorsun.
Tamam işte. Ben de o anlaşmaya harf harfine uyuyorum. Burada yazan parayı kuruşu kuruşuna ödeyeceğim Bahri abi.
Asya.
Mola, mola, mola. Asya'cığım, iş ciddiye biniyor galiba. İçeride konuşalım ama.
Benim kararım kesin Nesrin.
Asya, bak bana bunu yaptırma. Tamam belki sen bu parayı ödeyeceksin ama bu iş duyulacak. Herkes senin bu işi yarım bıraktığını söyleyecek. Sonra ne olacak biliyor musun?
Ne olacak Bahri Bey?
Asla bu sektörde iş bulamayacak. Herhangi bir iş teklifi gelmeyecek. Ve bu yapmış olduğumuz aşk girdabı işi onun yaptığı ilk ve son iş olacak. Bak kızım, bizim sektörde yazılmamış kurallar vardır. Tamam sen şimdi bu cezayı ödeyeceksin ama bundan kurtulacağını sanıyorsun öyle mi? Böyle bir şey yok. Yani tutan bir işi kaldıran her kim olursa olsun lanetlenir. Yani yanlış anlama, seni korkutmak için söylemiyorum ben bunu. Bir abin olarak söylüyorum.
Ben kararımı verdim Bahri abi.
Peki, tamam sen zam istiyorsun. Anladım. Anladım ben seni. Tamam, güzel bir oyun çevirdiniz. Ama bence isterseniz tadını da bırakalım bunu. Ha? Ne dersiniz? Bak ben sana gene abilik yapacağım. Soruyorum. Ne kadar istiyorsun Asya? Kaç para?
Bahri abi ben zam...
Asya'cığım zam falan konuşalım mı içeride canım?
Tamam. %40.
Ay!
Hı?
<laughs> Ne diyorsunuz Bahri? Ay çok teşekkür ederiz, inanmıyorum.
Bakın bir kuruş arttırmam, haberiniz olsun. Bu ilk ve son teklifim. Son. Ya tamam ya devam.
Devam, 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 devam.
Tamam.
Bahri abi. Ben bunu zam almak için falan yapmadım.
Tabii tabii. Ama kabul değil mi?
Yani kusura bakmayın. Bakın lütfen ısrar etmeyin artık. Hiçbir para benim mutluluğumdan önemli değil. Ben artık mutlu olmak istiyorum.
Öyle mi? Yani sen mutlu ol diye herkes mutsuz mu olsun? Ha? Annen, abin, ablan. Onlar mutsuz mu olsunlar? Ya kim bilir onların ne hayalleri vardı biliyor musun? Nesrin mutsuz mu olsun? Ha?
Ya hadi bırak bizi. Sette çalışan arkadaşlarını düşün ya. Hani ekiptik, hani yoldaştık. Ya dizi sezonun ortasında kalkarsa, bu insanlar parasız kalırsa ne olacak? O insanlar mutsuz mu olsun şimdi? Ha? Hepsi mutsuz mu olsun onların? Ya ben mutsuz mu olayım ya? Ya insanlar sağda solda yürürken Bahri abi ekibi yönetemedi. İşte dizi 7. bölümde final yaptı mı desinler bana ya? Ha? O internet sitesine girdikleri zaman böyle aşk girdabı yazdıklarında 7 epizot mu görünsün orada kızım ya? Ha? Ben hiç mutlu olmayayım mı? Ya şöyle bir 20-26 bölüm çeksek şöyle güzel güzel yazın sonunda ben afişi alsam gelip şirketin koridoruna şöyle anlı şanlı bir biçimde asmak bana nasip olmasın mı kızım ya? Ya bunca emeğe yazık mı olsun ya bu yazın sıcağında?
Kusura bakma Bahri abi. Ben böyle giderse ailemi kaybedeceğim. Üzgünüm.
Asya. Asya'cığım.
Bittim ben ya.
Kötü oldu.
Vallahi bittim.
Gel anne.
Anne.
Annem.
Ya ben sormayı unuttum. Siz o eşyaları ne yaptınız?
İade ettik ablam.
Niye iade ettiniz ama? Alabilirdik onları.
Alırız annem yine, ne acelesi var? Biz zaten çok acele ettik.
Ya işe dönerken bana zam yaptılar. Yani ne bileyim bir şekilde öderdik taksit falan yapıp.
Alırız yine annem, acelesi yok. Yok acelesi annem.
Alırız gene. Ne olacak? Alınmayacak şey mi?